Kızlar bu hafta sonu masaja gidiyoruz değil mi?
Net.
Evet, gevşemeye çok ihtiyacım var.
Annemin arkadaşı çok güzel bir yer açmış.
Somon DNA'sı da uyguluyorlar mıymış?
O ne ki?
Samcım, bak şimdi. Somon balığını alıyorlar, şırıngayla spermlerini çekiyorlar. Ya kızlar yeter. Aranızda bir erkeğin olduğunu unutuyorsunuz ya, kusura bakmayın ama hani ben de girl talk overdose oldum burada. En azından muhabbeti değiştirsek nasıl olur?
Arkadaşlar vallahi sohbetinize doyum olmuyor. Ama benim çok uykum geldi. O yüzden ben izninizle yatmaya çekiliyorum. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ben de içeceğimi tazeleyeyim.
Ya siz aptal mısınız? Leyla'nın yanında niye öyle şeyleri konuşuyorsunuz? Gidecek şimdi anlatacak hepsini varoş arkadaşlarına.
Onu Melisa'ya sor Ozan'cığım. Madem ona bu kadar güvenmiyorsunuz, neden onu evine alıp onu bu kadar hayatın içine sokuyor o zaman?
Yalnız kalmasın diye Naz. Hatırlasana. Hiçbirimizin ailesi izin vermedi. O da ne yaptı?
Leyla'yı ev arkadaşı yaptı kendine.
Hayırdır kızlar, bir sustunuz. Benim hakkımda mı konuşuyordunuz yoksa?
Yo.
Hı hı.
Kesin bir şey karıştırıyorsunuz değil mi fareler?
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyin. The person you have called cannot be reached at the moment.
Of Aziz ya.
Kesin o ucube Aziz'in işidir. Yani tam onun yapacağı bir hareket.
Sanmam. Biz Aziz'le konuştuk. Yani aynı mesaj ona da gitmiş. O yüzden onun olduğunu zannetmiyorum.
Peki Kanat?
Bir bakalım. Kanat Bey her zaman gibi önemli konularda ortalıklarda yok. Arkadaşlar bence birisi bize ciddi manada bir şaka yapıyor ya.
Bu kadar da fazla ama canım. Yani eşek şakasının da bir dozajı olmalı değil mi?
Siz Aziz'e şüpheli listenizden çıkardınız ama ben aynı hareketi yapsam onun gibi yapardım. Yani bana da geldi derdim bence.
Bence de.
Yani olabilir. Ama şu anda hiçbir şey kanıtlayamayız kızlar. Göreceksiniz bakın bunun altından böyle bomboş bir şey çıkacak. Kesin.
Tabii aranızdan birisi bunu yapmadıysa. Kızım ne bu hal? Kendine gel biraz.
Nasıl kendime geleyim Melisa? Sabahtan beri ne yaşadığımı biliyor musun sen benim?
Sen de haklısın. Tamam, sil gözyaşlarını, öyle içeri girelim.
<laughs> Hatırlamıyorsun. <laughs> Sen gerçekten hatırlamıyorsun.
Yahu hatırlayacak halim mi vardı? Ne kadar içtiğimi görmedin mi?
Çok içtin, çok sarhoştun ondan yani.
Evet.
Ozan biz birlikte olduk. Biz birlikte olduk. Sen belki her gün başka kızlarla olabilirsin ama ben ilk defa yaşadım böyle bir şeyi. Ya sen geldin. Sen geldin. Seni istiyorum dedin, seni seviyorum dedin. Sen dedin, seni seviyorum dedin.
Pardon ya. O esnada her şeyi <laughs> söylemiş olabilirim ama öyle bir şey yok Ece. Kusura bakma. Bak biz ikimiz de bir şey yaşamak istedik ve bir şey yaşadık. Benim için mesele tamamen bu kadar. Lütfen sen de daha fazla bu konuyu açma, olur mu? İnan sen de benimle olmak istemezsin. Benden sana sadece zarar gelir. Sen bilirsin.
Sana da geldi mi?
Kesin o zaman Ekim yaptı.
Ay yeter artık Naz. Biden, herkes de kesin kesin deyip duruyorsun.
Hayır, neden yapmasın ki? Hepimizden nefret etmiyor mu sonuçta?
Ya hayır, bu Ekim'in yapabileceği türden bir şey değil.
Evet.
Ece, iyi misin sen? Yüzün bembeyaz olmuş. Olay seni de mahvetti değil mi?
Tabii sizi etkilediği kadar beni de etkiledi.
Ececiğim gel seninle biz yiyecek bir şeyler daha koyalım. Sen acıkmışsındır. Belli ki bu gece konsey bayağı uzun sürecek.
Ha, biz de yedik zaten. Bunlar aralarında kesin konuşuyorlar. Özel bir şey konuşuyorlar. Zaten kızın halini görmediniz mi? Ruh gibi dolaşıyor. Kesin bir şey oluyor.
Nazcığım, sen de iyice dedektif kesildin başımıza. Şimdi sakin ol ve milisaniyede bir teori üreten o beynini yavaşça yere bırak. Olur mu?
Tamam. Gülmeyin, o kadar komik değil.
Komik Naz.
Sen yaptın değil mi? Bir tek sen biliyordun, sen yaptın.
Ece, niye böyle bir şey yapayım ki? Anlaşmamızın dışına çıkmadın.
Melisa, bu mesajlarda yazan ne Melisa? Orada olan her şey geçmişte kaldı. Kapandı gitti o defter. Orada olan her şey geçmişte kaldı. Söz verdin bana.
Ece, önceden çok daha yakındık hatırlarsın. Sen benim sözümden çıkmazdın. Başka insanların gazına gelen aptal kızlardan biri değildin.
Tamam. Tamam biliyorum aptallık ettim. Olmayacak lütfen affet Melisa. Ne olur yapma.
Biraz bir düşüneyim ben. Bir şartla. Bir daha asla sözümden dışarı çıkmayacaksın.
Ayrıca böyle bir olayın sonsuza kadar sır kalacağını beklemiyordun herhalde.
Ya sen yapmadıysan kim yaptı o zaman Melisa?
Ben de bunu söylemeni bekliyordum. Demek ki benim dışımda başkasıyla da paylaştım bunu.
Kimse bilmiyor, kimse hiçbir şey bilmiyor. Hem bilse ben sana gelip hesap sorar mıydım sanıyorsun?
O zaman bebeğin babası söyledi.
Sanmıyorum.
Ece ben başından beri bak sırrını saklıyorum senin. Şu bebeğin babası kimse söyle ya bana. Bunu bilmeye hakkım var.
Bilsen ne olacak Melisa? Bilsen ne olacak? Ya kaldı mı artık ortada öyle bir problem?
Evet belki kalmadı ama gördüğün gibi yankıları sürüyor. Bu bir öğrenilirse mahvolursun. Bak ben sana yardım etmeye çalışıyorum. Bu olayı kim niye yaptı, amacı neydi? Bu şekilde öğrenebiliriz. Ve okuldan olduğunu da biliyorum. Yakaladım işte. Sen bundan sonra söylesen de söylemesen de ben kim olduğunu öğrenirim ki. Kaç kişiyiz biz?
Ne o? Ben gelince sustunuz. Benden bir şey saklıyorsunuz herhalde. Melisacığım, beni içeridekilerle mi karıştırıyorsun?
Ozan saçmalama ya. Ne gizleyeceğim senden? Öyle kız muhabbeti yapıyoruz. Senin de hoşuna gitmiyor zaten.
Ben biraz darlandım. Nefes almaya çıkacağım.
Hiç bakma bana öyle. Gerçekten bir şey yok. Olsa söylerim.